Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere veri tablomuzda belirtilen koşullara uygun olan verilerin sayısı ve toplamını bulmak için topla çarpım sum product formülünün kullanımını göstermek istiyorum. Benzer işlemler topla eğer sayılı da olabilir ama ve ve ya da kullanımıyla daha gelişmiş bir kullanım. Topla çarpıma gidiyoruz. Burada hemen kriterlerimizi vereceğiz. Eğer sadece bir sayı alınacaksa. Burada belirtiyoruz. İşte marka bölümü veri alanımız burası gördüğünüz gibi eşittir bu olacak şeklinde kapattık. Çarpı veya artı kullanabiliriz. V veya anlamında. Adet de görmüş olduğunuz gibi diyelim ki 50'den büyük olsun. Büyüktür buradaki rakam diye belirttik ve devam ediyoruz. İşte fiyatı da yine belirttim. Büyüktür 60 şeklinde bir şey. Bu şartlara uyanlar kaç tane olduğunu bize söyleyecek. 9 tane varmış. İsterseniz hemen fiyatı bir 10'a çekip sayının değiştiğini görelim. Aynı fonksiyonu alıyorum. Sadece bir toplama alanı verilerek, yani sonuna gidiyoruz. Noktalı virgül ve bir toplama alanı çarpı bir bakarız. Adet toplamını bu sefer bulduracağız ona. Bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi toplamı da bulduk.